Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün hava güzel. Hava durumunda da önümüzdeki günlerde herhangi bir yağış göstertmiyor. Biz de hava durumuna bakarak hiç yağış olmadığı için, ciddi bir yağış, koyunu yayıyoruz şimdi. Koş! Sabah koyuna bir öğün yem verdim. Yeminden yayıyoruz diye yeminden kısmıyoruz tabi. Ama samanı çok az verdim. Koş! Bura bulunduğumuz yer Sarıkaya'nın yüzü arkadaşlar. Burası Sarıkaya. Koş! Koyun bazı yerleri es geçiyor tabi. Biraz da yemden oluyor tabi. Ot seçiyor. Kaç! Şimdi yem vermemiş olsak bu sefer de kuzuya bakmaz. Süt olmaz koyunun. Aç! Çek! Aç! Koş!
Daha halen pelit arıyor koyun. Daha halen meşeye kaçıyor. Yani arkadaşlar şöyle geniş çekelim araziyi de. Davar yazın bu noktada yattığı için benim davar genelde sabah saatlerinde burada gevşiyor koyun, yatıyor burada. Bu noktada yatıyor. Akburun olduğu için ot çok boylanmış. Geçen bir video paylaşmıştım. Koyunun kuzu atmasıyla ilgili. Bir arkadaşımız orada yorum yapmış. Diyor ki doğru olduğunu bildiğin diyor yanlışlar var diyor. Hatta orada yorumları da bir düşüş olduğunu ona bağlamış arkadaş. Olabilir tabii. Kendisine sağ olsun. Ama ben orada o videodaki bahsettiğim koyunun soğuk algınlığıyla ilgili bahsettiğim konu yaşanmıştır yani denenmiştir. Oradan yola çıkarak denenmemiş bir şeyi böyle olur mu acaba diye bir şey olmaz. Bundan mı, şundan mı değil. Yaşanmış, Gelişmelerden yola çıkarak anlattım ben orada. Tabi arkadaş da orada diyor, biz diyor sürekli diyor koyunu diyor dere kenarına vuruyoruz diyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık diyor. Senin bildiklerin yanlış olduğunu iddia etmiş. Olabilir. Ama benim burada anlatmak istediğim kendi etrafımızdaki yaşanmış deneyimlerden yola çıkarak anlattım ben bunu. Bir tane bir arkadaşımız da böyle benim bu yıllar önce bu bahsettiğimde, söylediğimde, anlattığımda kaydı almamıştı. 80 kadar tohluyu böyle öldürdü. Sürekli tohlar ölüyordu. Sonra tohluyu kaldırdı. Gölgede, nemli yerde tohluyu kaldırıp güneşe vurunca ölümü kesti tohlu. Yani ben burada yaşanmışlardan bahsediyoruz. Yani şeyden değil, böyle olur mu olmaz mı? Deney amaçlı söylemiyoruz. Denenmiş, yaşanmışlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii herkesin kendi bileceği iştir. Ama biz aklımızın yettiğini, yaşadıklarımızı anlatıyoruz burada. Bir burada ders çıkartılır mı, çıkartılmaz mı? Çıkartan da sağ olsun, çıkartmayan da ders sağ olsun. Ama önemli olan kendi yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Etrafımızda biz bu işi çocuk yaştan bile beri davarcılık yapıyoruz. Yeni değil yani. Kaç! Aç! Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün de böyle yayarak akşam edecek. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Koyunun bir bölümü kuzladı. Tamamen kuzu da çıkmadı daha. Kuzlayacak koyun fazla. Kuzlayacak koyun kuzlayandan fazla. Kaç! Bu kaç! Önümüzdeki günlerde çekecek olduğum videoda şu koyunun iki kuzlaması, yani yılda iki sefer kuzu vermesi konusunda anlatmak istedik var. Onlar da ilerleyen süreçte bildiklerimizi anlatırız. Kaç! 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 Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.